Herkese merhabalar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Az önce ne çektim? Herbalife'daki Home dediğimiz iş fırsat toplantısı nasıl yapılırla alakalı. Bununla ilgili bir de içeriği, sunuş nedir? Sonuçlarımızı nasıl anlatacağız? Testimony diyoruz biz buna, sunuş şekli ya da sonuçları anlattığımız, hikayeleri paketlediğimiz, ürün ve iş sonuçlarını anlattığımız bir bölüm var. Bundan bahsedeceğim. Bunu ayrı bir video çekmek istedim çünkü önemli bir konu. Kim olursa olsun benim için de aynı şey. Herbalife iş fırsat toplantısıyla tanıştığımızda insanların aklında işin nasıl kısmı değil, daha çok nasıldan sonuç almış insanlar insanların aklında kalıyor. O yüzden ürün sonuçlarını paylaşmak Herbalife iş fırsat toplantısının aslında en önemli bölümü. Ne dedik? Herbalife iş fırsat toplantısı 3 bölümden oluşuyordu. Bir lider arkadaşım ürünleri anlatıyordu, Herbalife tarihçesini. Bir lider arkadaş iş fırsatını anlatıyordu. Bir tanesi de promosyon yapıyordu, adres veriyordu. Bir konuşmacımız var ki onu da unuttum arada söylemeyi. Biz buna MC diyoruz. Şirketi, toplantıyı sunan kişi. Bu çok önemli. Enerjisi yüksek, tecrübeli kişilerden seçiliyor MC arkadaşım. Ve eğitimin ve konuşmacının ve sunuşu toparlayan kişi anlamına geliyor. Normalde şirket ürünleri anlatan kişi eğer birebir otel toplantısıysa arkasında eğitimi veren kişi sonuçları alabilir eğer tecrübeliyse. Ola ki kişi tecrübeli değil, heyecanlıdır, sahneye yeni çıkmış bir dünya takımı da olabilir, bir geç takımı da olabilir, önemli değil. Eğer sonuçları konuşmacı almayacaksa burada MC devreye girer ve Herbalife'ın ürün tüketmiş, sonuç almış her kategoride arkadaşları sahneye alır. Peki bu sonuç nasıl olacak? İlk ürün sonuçları nasıl olacak? Bununla ilgili bilgilendirmek istiyorum sizi. Şimdi MC ya da konuşmacı şunu sorar. Herbalife ürünlerini kullanmış kimler var, ellerini görebilir miyim diye. MC burada aslında herkesi oyuna dahil etmek istiyor ürünleri ve ürünleri tüketen insanların ne kadar çok olduğunu ilk defa tanışan insanlara göstermek istiyor. Bazı el kaldıran arkadaşlarım sahneye çıkıyor, bazıları sahne korkusu var çıkmıyor. Hiç önemli değil. Ama önemli olan orada insanların ürün tükettiğini oturduğu yerde dahi olsa herkese göstermek. Bazı cesur arkadaşlarım hadi kimler var sizi sahneye alalım der. Ürün tüketen arkadaşlarım eğlenceli bir şekilde sahneye çıkar. Burada eğer toplantı büyükse sonuçlar da çoktur, sayı da çoktur. Herkesi konuşturma imkanı da olmadığı için birkaç iyi sonuç almış arkadaşların sonucunu alabilir. O sunumu da 3 kategoride yapıyoruz. Ürünleri kullanmış, kilo aşağı kontrol yapmış, ürünleri kullanmış, kilo yukarı kontrol yapmış ve tamamen beslenmesi için, işte fit kalmak için, formunu korumak için, sağlığını korumak için kullanan arkadaşlarım var. Ürünleri tüketen arkadaşlarım var. İşte beslenme için kullanan arkadaşlarımdan bir iki hikaye, onları ilk etapta öne alır bir iki adım. Onların içinden birkaç tane hikaye anlattırır. Hikayede nasıl oluyor? Bir dakikalık bir şey. Adım, soyadım, ne zamandır ürünlerle besleniyorum, yaşadığım sonuç, aldığım sonuç. Bunu paylaşır ve alkışla aşağı iner.
Kilo kontrol sürecinde de ikinci aşamada da kilo yukarı kontrol yapan arkadaşları öne alır ve içlerinden, çünkü biliyorsunuz almak ya da vermek kişiye göre sonuçlar değişiyor. Burada kilo yukarı kontrolde insanların, nasıl söyleyeyim, aşağı kontrolden daha zor kilo yukarı kontrol yapmak. Oradan da bir iki hikaye alıp ve alkışlarla yerine oturtup aynı şekilde adı, soyadı, ne zamandır ürün tükettiği ve aldığı sonucu paylaşıp arkadaşım daha fazla konuşmadan direkt alkışlarla aşağı indirilir. Ve insanları aslında dikkatini çeken en önemli şey kilo aşağı kontrol. Orada işte kaç kiloya kadar sonuç almış arkadaşları kategorize edebilir. İşte 5 kiloya kadar sonuç almış arkadaşlarımı öne alabilir miyim? Alkışlarla sizi yerinize oturayım. 10 kiloya kadar salonda 50 kilo varsa, 40 kilo varsa, 20 kilo varsa daha çok sonuç almış arkadaşları hikayelerini dinlemek daha çok ilgi çekiyor. Çünkü 20, 30, 40, 50 kilo aşağı kontrol hiç kolay bir şey değil. Onlar gerçekten alkışı ve takdiri hak eden insanlar. O yüzden salonun durumuna göre, sahneye çıkan kişilerin sayısına göre kategorize ederek MC arkadaşım azdan çoğa göre dizilmek lazım. Aslında nasıl yapacağız? Biz eskiden soruyorduk kaç kilo, kaç kilo, kaç kilo, kaç kilo. Fazla verenler en sona kalıyor. Salondaki olayı patlatacak kişi aslında sonucu en yüksek kişi. Kişi 50 kilo aşağı kontrol yapmışsa en sona alınır ve adım, soyadım, ürünleri bu kadar süredir kullanıyorum, aldığım sonuç şu kadar deyip alkışlayarak arkadaşları aşağı indirebiliriz. Tamam mı arkadaşım? İş sonuçları da yine aynı şekilde salondaki kişi sorar. Kim en Herbalife işini yapıyor, para kazandı? Eller yukarıda. Bazı arkadaşlarım gelirlerini beğenmez, çok çıkmaz, az bulur ama Herbalife'da her şey çok değerli, azı çoğu yok. Herkesin sahneye çıkmasını tavsiye ediyorum buradan distribütör arkadaşlarıma. Yine aynı şekilde part time ya da full time. Bu sefer iki kategorize yapıyoruz. Sahneye çıkan arkadaşlardan part time kimler yapıyor? Adım, soyadım, mesleğim bu. Bu kadar gelir sonucum var diyerek yerini alabiliriz. Daha sonra da full time çalışan arkadaşlarım geliri azdan çoğa göre salonda en çok kazanan en son ve en fazla konuşandır. Adı, soyadı, o biraz daha hikaye zenginleştirebilir. En son alkışlarla ürün sonuçlarımızı aldıktan sonra ikinci bir konuya geçilebilir. Burada emin olun izleyen distribütör arkadaşlarım, kendi sonucunuzu küçümsemeyin. Herkesin kimden ilham alacağını bilemezsiniz. O yüzden mutlaka ürün tüketiyorsanız, işi yapıyorsanız sahneye çıkın ve insanlara ilham alın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.